Şimdi bir taraftan gerçeklerin peşinde olmak, evladının akıbetini bulmaya çalışmak. Bir taraftan burada olmak zor biliyorum. İnanın benim için de zor. Ama adalet yerini bulsun istiyoruz. Çocuğumuzu hayattan kopartan kim ve kimlerse gerçekler ne olursa olsun ortaya çıksın istiyoruz. O yüzden de güçlüyüz bir taraftan. Ne kadar zor olursa olsun, öyle değil mi? Remziyeciğim, İyi misin? Bir cümleyi iyiyim bir duymak istiyorum senden.
İyiyim.
Sen iyiysen ben de iyi olacağım. Bundan sonra konuklar ne kadar iyiyse artık ben kim ne kadar iyiyse o kadar iyi. Zihni abi dede, Fatma babaanne burada, Remziye annesi burada. Gizli tanığım Türkiye'nin bir şehrinde, şehri söylemiyorum. Tüm açıklığıyla gördüklerini, duyduklarını bize anlatacak. Karşımızda mı arkadaşlar? Evet. Şimdi gizli tanığım. Neyin şahidisiniz, ne anlatacaksınız bize?
O arabada gördüğüme dair söylemiştim. Şahit olmuştum. Aslan, Hasan, bir de Cem Acar. Beyaz Ford bir arabanın içindeydi. Aslan arkadaydı. Hasan önde şoför koltuğunun yan tarafındaydı. Cem de arabayı kullanıyordu. Ondan sonra ben bakkalın orada olduğum için, bakkaldan bir şey alacağım için arka taraftan Aslan indi. Kapıda duran kola dolabına benim yanıma doğru geldi, çarptı bana. Sonra yüzünü döndüğüm zaman, yüzüne baktığım zaman gözleri bembeyaz bir şekildeydi. Dişlerini kasıyordu. Yani kendine değildi. Ondan sonra Cem'le Hasan arabadan indi. Hatta ben orada Hasan'la biraz şey yaptım, tartıştım. Kızın hali hal değil dedim. Alın evine götürün ya da dedim hastaneye götürün. Bu kız dedim ne içirdiniz falan. Dedi kız arkadaşı dedi. Kız arkadaşı deyince ben de bir şey diyemedim otomatikman. Ondan sonra Sinem'i Cem Acar tutup arabanın arka kısmına götürdü. Sinem arka kısma bindi. Cem şoför koltuğuna bindi. Hasan da Cem'in yanına bindi. Ondan sonra Cem'le Nevin'in o mahalleye doğru çıktıklarını gördüm.
Şimdi kardeşimin bu açıklamaları, ismi bizde gizli, o kadar önemli ki. Diyeceksiniz ki telefonda anlatmıştı. Niye bugün burada bir daha anlatıyor? Çok önemli bir sebebi var. Bir insan iddiasının arkasındaysa ve doğruysa, bir kere yayına bağlandı telefonla, iki kere bağlandı. Buradayım abla diyor bu kardeşim. Ve zor şartları var, bende özel gizli. Ona rağmen bak bugün de ekranımda bir daha bir daha aynı şeyleri sormamızın bir sebebi var. Çok önemli, bize güvenin.
Ve davanın seyrinin değiştiği konusunda da bu kardeşimin tanıklığının değiştirdiği konusunda da içiniz rahat olsun.
Çok önemli.
Hem size hem izleyenlerimize söylüyorum.
Çok önemli.
Şu an karşımızda bir daha olması, telefonun dışında da ben buradayım abla demesi çok önemli. Bakın özel zor şartlarına rağmen şimdilik bu kadarını söylüyorum. Şimdi kardeşim sen bir söyledin. Tek tek sorarak adım adım gidelim. Çünkü senden sonra senin bu ifadende gördüm, konuştum dediğin kişi yani Hasan bambaşka şeyler söylüyor.
Tamam.
O yüzden bir kez daha altını çize çize soracaklarım var. Sinem olayın olduğu gün arabada 3 kişi var.
Tabii.
Araba ticari bir araba değil mi? Arkada cam yok. O arabanın görselini verin arkadaşlar.
Aynen.
Araba bu. Eminiz. Sinem arabanın neresinden indi kardeşim?
Arka kısmı.
Yani hiçbir camın olmadığı orası bu bir fırın arabası, ekmek arabası arkadaşlar.
Aynen.
Rafların tek tek takıldığı bir araba. O raflar çıkartılmış, yok içinde. Bir hazırlık yapılmış, boşaltılmış. Sinem arkadan mı indi?
Arkadan indi.
Peki nasıl bu
İlk zaman söylediğim gibi şimdi söylüyorum. Her zaman da söylediğim gibi devam ediyorum. Sinem arkadaydı. Cem önde şoför koltuğundaydı. Hasan da Cem'in yan tarafındaydı.
İlk arabadan kim indi kardeşim?
Sinem.
Nasıldı? İndi, yanına geldi. Yanına mı geldi? Sen neredeydin? Ne kadar?
Arabayla şöyle söyleyeyim. 100 metre, 100 metre bile yok yani. Öyle söyleyeyim.
O kadar yürüdü.
Yani hemen kaldı araba yolda, sen de kaldırımda markettesin.
O kadar yürümüş yani.
Ha,
Yani 100 metre kadar yürüdü, öyle anlıyorum, doğru mu?
Aynen. Yani işte tam metreyi tarif edemem, belli edemediğim için. Marketle ana yol üzerinde durdu zaten. Ana yoldan yukarı doğru çıkarken, Cemlerin evinin oraya doğru çıkarken o marketin önünde durdu.
marketin önünde durdu, sen içeridesin.
Zaten oradan Sinem indi.
Heh.
Aynen. Hatta.
Bak ne güzel, resim tam olarak canlanıyor gözümüzde.
Evet evet.
Bir kola dolabı var.
İçecek dolabın önünde.
Vallahi şimdi canlanıyor, oturuyor. Dolap marketin önünde. Sinem geldi. Ne oldu? Nasıldı halin? Nasıl indi arabadan? Arabadan nasıl indi?
Kendi mi açtı kapıyı?
Şöyle söyleyeyim, arabadan indiği vakti şöyle gördüm. Kapı açıldı, Sinem'i böyle uzaktan gördüm. Zaten ben o sıra döndüğümde kol alacaktım. 2,5 litre kol alacaktım. O hiç unutmuyorum. Sinem bana çarptı. Dolabı açtı, kol aldı.
Çarptı.
Kutu kola. Hatta ben Sinem'e döndüm baktım. Aynen. Sinem'e döndüm baktım. Sinem'in gözleri bembeyazdı. Çenesini kasıyordu. Gene söylüyorum. Gene söylüyorum. Gene de söyleyeceğim. Gözleri bembeyazdı. Çenesini kasıyordu.
O
Üstü başı nasıldı?
evet. Ben de onu.
Üstünde başında bir şey yoktu. Yani hiç öyle bir şey görmedim ama arka kısmından indiğinde, benim yanıma geldiğine, bana çarptığına ben yüzünü gördüğümde unutmam. Yani ben ilk bağlandığım günden beri bunu söylüyorum, açık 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 dile getiriyorum. Böyle böyle oldu diye. Size burada da zaten yardımcı olayım. Başka bir amacım yok. Size yardımcı olabilmek için bu kadar uğraşıyorum.
Biliyoruz canım kardeşim.
Oradaki anneme yardımcı olabilmek için uğraşıyorum.
Yara var mıydı? Onu merak ediyorum ben. Yüzünde yara var mıydı?
Darp izi vesaire.
Darp izi falan var mıydı?
Abi yok abi, yara yoktu. Yara olsaydı zaten biz orada müdahale ederdik abi.
Saçı başı dağınık mıydı, derli toplu muydu? Uzun bir saçı var çünkü.
Hayır, kısaydı. Siz
Ha, kısa mı?
Abla valla ben sana şöyle söyleyeyim, ben saçı kısa diye hatırlıyordum ben de.
Benim gibi.
Ben onu söyleyecektim.
Tamam, kısa, ben yanlış gözümün önüne uzun saçlı halleri geldi.
Ama saçına fazla hiç dikkat etmedim biliyor musun?
Toplu mu yani dağınık mıydı?
Ha, ben hiç dikkat etmedim saçına.
Dikkatini çekmedi. Peki sana
Hiç dikkat etmedim. Aynen, ben direkt zaten yüzüne baktığımda çenesini kasıyordu. Ondan sonra dişleri, gözleri bembeyazdı.
sordun mu? Hiçbir şey sordun mu peki Sinem'e? Nedir bu halin? Öyle birini görsek hemen ilk soru sorarız.
Yok,
İyi misin?
Sinem'e bir şey soramadım. Dur, Sinem bana çarptı. Ne yapıyorsun sen dedim. Baktım ki hali hal değil. Yani hiç böyle kendinde değil. Ondan sonra zaten Hasan'la Cem arabadan indi. Hasan yanıma doğru geldi. Ben Hasan'la o sırada Sinem'in elinde kola vardı. Kola yere hatırladığım kadarıyla ya yere düşmüştü.
Nasıl düştü o? Nasıl?
İşte o bana çarptığında. Ondan sonra Cem aldı.
Çarptığı esnada mı düştü?
Cem aldı elinden onu. Ya Cem ya da Hasan, ikisinden biri aldı elinden, geri dolaba koydu. Ondan sonra ben Hasan'la tartışırken dedim ki bu kızın hali hal değil dedim oğlum. Ya hastaneye götür ya da evine bırak dedim kızı dedim. Bilal dedi kız arkadaşı dedi. Ben orada işte sesimi çıkartamadım. Keşke de çıkarsaymışım.
Peki şöyle bir iddiaları var. Hasan diyor ki biz hep beraber markete girdik, alışveriş yaptık. Öyle bir markete girme, alışveriş yapma durumları oldu mu?
Valla Cem'le şeyin olmadı, Aslan olmadı. Ondan eminim Hasan'ın oldu diye hatırlıyorum galiba.
Sizinle aranızdaki o konuşmadan sonra markete mi girdi?
Çünkü niye diye sorarsanız Sinem zaten yani tam hatırlamıyorum ama galiba. Yani tam hatırlamıyorum o günü.
Hasan da bir şeyler
Ha
O
aldı.
yani marketten alışveriş yapıldı mı?
gördüklerimi sadece hatırlıyorum.
Yaptı mı bunlar, yapmadı mı?
Evet.
Hatırlıyor musun?
Yani Hasan yaptı diye hatırlıyorum ben galiba. Tek Hasan yaptı diye hatırlıyorum. Diğerleri yapmadı galiba.
Diğerleri peki ne oldu ondan sonra?
Yani tam emin değilim. Emin olsam zaten direkt söylerim emin olsam kendimden.
Peki Hasan yaptı diye hatırlıyorum diyorsun ya. Hasan o zaman marketin içine mi girdi?
Benle işte o konuşma yaptıktan sonra marketin içine girdi galiba. Ya öyle hatırlıyorum. Ya da Hasan alışveriş yapmadan direkt arabaya gitti diye hatırlıyorum ben. Çünkü bana çarptı. Cem Aslan'ı aldı. Arabanın arka tarafına doğru götürdü. Arabanın arka tarafına Aslan bindi.
Yardım mı ettiler yani?
Cem de şoför koltuğuna geçti.
Binmesine yardım mı ettiler? O kadar kötü müydü?
Aynen.
Ya da kaçırıyor gibiler miydi?
Aynen.
Yani sanki orada birilerinin şahit olmasını istemiyor gibi bir hava mı vardı? Sizin anlatımınızdan onu anlıyorum. Bir an önce hani onu alıp götürelim mi dediler orada.
Aynen. Aynen öyle herhalde.
Yüzünde yara yoktu demiştin değil mi?
Ya ben dedim herhalde kız arkadaşı bana dedi ki Hasan kız arkadaşı dedi.
Sinem'in yüzlerinde.
Ben dedim herhalde dedim alkol aldılar veyahut da başka bir şey aldılar.
Peki kızlar
Bir şey soracağım.
Alkol alsa kokusu olurdu.
sor.
Cem nasıldı? Cem hani Cem. Cem'de bir şey var mıydı?
Abla şöyle söyleyeyim. Cem ben hiç böyle yüzüne bakmadım yani Hasan'la konuşuyordum.
Onda var mıydı?
Yani tek Aslan'ı gördüm böyle. Aslan şeydi, adını sen söyle, çok kötü olandı. Zaten o sıra ben Hasan'la tartışmaya girdim.
Hasan'da var mıydı böyle bir madde ya da alkol?
Ama Cem'in
Hasan'la konuşmuşsun ya kardeşim.
Hasan'da öyle bir şey fark edemedim yani.
Ha, konuşmuşsun ya onunla. Birebir bir iletişim var. Ne yaptınız
Tabii.
Aynen.
kıza? Evine götür, hastaneye götür. Bu konuşmalar geçiyor ya aranızda.
Aynen. Aynen.
Hasan da böyle dün konuşurken ya hatırlayamıyorum, emin olamıyorum deyince bir soru sordum ona.
Aynen.
Yoksa senin de kafan tam yerinde değil miydi? Bir şey mi vardı? Diye sen öyle bir şeyden şüphelendin mi Hasan'da?
Yani şüphelenmedim ya. Ya konuşurken benimle normal konuştu ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Şüphelenmedim.
Belki de kullanmıştır. Ben yani o an sadece Sinem'den sonra şey yapamadım fazla. Gözüm Sinem'deydi. Sinem'i arkaya doğru götürürken arabanın arkasına doğru. Hatta o sıra dedi ki birader dedi, kız arkadaşı dedi. Boş yer dedi.
Arabanın arkasına Cem nasıl koydu Sinem'i gördün mü? Koydu diyorum çünkü orası binilecek yer değil arkadaşlar. Koyulacak bir yer. Eşya taşınan bir yer.
Kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Sinem zaten elinden tutuyordu. Kapıyı açtı. Sinem arkaya geçti. Kapıyı kapattı sürgüyü. Ondan sonra şoför koltuğuna geçti. Hasan da yan tarafına oturdu. Yukarı doğru çıktılar evlerinin o tarafa doğru.
Giderken sana ne dediler? Sen diyorsun ya, ya hastaneye ya evine götürün. Nereye götüreceklerini söylediler mi?
Yok, söylemediler.
Bu esnada saat kaçtı? Ben onu merak ettim.
Hatırlayabiliyor musunuz saat?
Saat 6, 5, 5 ya da 6 gibiydi. 6, 6-7 arası.
5-6, tamam, örgüye de uyuyor.
Yani akşam üzeri olduğuna eminim.
Şimdi Remziyeciğim, o kadar önemli bir detay ve şahit ki bütün davanın seyrini değiştirecek bir tanığımız var. Başına ne geldiyse o iki kişinin yanında geldiğinin tanığı. Bir şey sormak istiyor musun? Hiçbir şey atlayalım istemiyorum. Sen anne, dede, babaanne olarak ne sormak isterseniz
Şey,
Ablacığım,
karşınızda.
bu kişiler yasaklı madde satıyorlar mı? İçiyorlar, satıyorlar diye duyduk biz.
evet onu sor.
Vallahi abla ben de öyle duydum.
Cem'i sen tanıyorsun Cem'i. Biliyorsun değil mi sen Cem'i? Bu maddeyi kullandığını da çok iyi biliyorsun.
Ben Cem'le Cem'in madde kullandığını biliyorum.
İçtiğini de.
Oğlum her şeyi
Yani
Ben şöyle bir şey
anlat buradan.
duydum. Bana söylemişlerdi.
düşünüyorum.
Aynen.
Hasan satıcı diye düşünüyorum. Arabaya o yüzden bindi. Cem ondan madde almak için Hasan'ı aldı. Arabaya o yüzden bindi. Markete kadar gittiler. Yani o arabanın içinde alışveriş oldu.
Evet, ben de bu noktada şunu
Alışveriş de
Evet.
soracağım.
oldu. Binada da o kişi de vardı. Hasan da vardı o binada.
Onu bilmiyorum ama Hasan'ın satıcı olduğunu düşünüyorum.
Hepsi içindeler bunun.
Bu noktada şunu soracağım. Hasan'ın evi markete yakın mı? Yani markete giderken neden onu alıp markete gitsin?
Yakın.
Yakın yakın yürüyerek gidebilir.
Yakınsa almasına gerek yok çünkü yürüyerek de gidebilir.
Evet.
Ya şöyle söyleyeyim. Hasan'la Cem'in evi karşı karşıya, aşağı indiler mi sağa döndüler mi zaten market. Bir dakikalık yol.
Market çok yakın mesafede değil mi? Evlerine.
Aynen çok yakın.
Evinin karşısında diyor yani çünkü.
Yani arabayla
Neden
Aynen çok yakın mesafe.
gitmesini gerekçe aynı.
arabaya alma ihtiyacı duysun?
Çok yakın, biz gördük market.
Arabaya bu aslında şeyin
Ya ben biliyorum yakın yakın çok yakın yani yürü oraya
Çok yakın.
Üstelik Hasan ilk ifadesinde bir de o kadarcık mesafe için Hasan öne
arabayla gitmeye değmez. Gitmeye.
arabaya binmeyin.
oturuyor, Sinem'i de arkaya oturtuyorlar. O kadarcık
Çünkü alışveriş
İşte
mesafeye gitmek için.
olacak.
az önceki annenin iddiası eğer doğruysa bu tarz alışverişler o şekilde yapılıyor.
Evet. Aynen.
Öyle söyleyeyim yani.
Şimdi kardeşim sen bir şey demiştin. Çok net hatırlıyorum. Ben de onu yakalayıp sormuştum. Bir daha soracağım. Bunlara diyorsun ya, Hasan'a diyorsun.
Buyur abi.
Bu kızın başına ne getirdiniz? Onu orada marketin önünde mi sormuştun o soruyu? Ne yaptınız kıza?
Aynen marketin önündeyken.
Ne dedi sana? Ne sordun? Sen bir söyle istiyorum.
Bu kıza ne içirdiniz dedim. Bu kızın hali hal değil dedim. Alın götürün dedim hastaneye. Ya da dedim evine götürün dedim. Dedi birader dedi kız arkadaşı dedi. Yani üstüne içtiğini falan söylemedi, bir şey içtiğini ama ben zaten anlamıştım bir şey içtiğini. Yani bir insan görse zaten anlayabilir yani. Dişlerini kaslıyordu, sıkıyordu böyle. Gözlerini zaten bembeyaz olmuştu. Yani bir normal bir vatandaş bile görse anlayabilirdi.
Hastaneye
Normal bir vatandaş görse o kız çocuğunu alıp hastaneye götürür müydü?
Götürdü.
O kadar kötü yani. O kadar kötü.
O saatte başladı.
Ve üstelik bakın Sinem
Daha o saat.
Aynen ben
orada bu beyefendinin gördüğü anda Sinem gayet maddenin etkisi haricinde darp, kan gibi bir şey yok.
Yok henüz.
Oradan sonra her şey oluyor evde ve bizim de tespit ettiğimiz şeyler aslında doğru bence. O dişlerini kasması falan o belirtiler içerisinde oluyor. O belirtiler olur yani dişlerini kasmasında.
Zihni dedeciğim bir şey mi sormak istiyorsun?
Evet.
Tabii lütfen, karşında.
Sinem'i Seyirtepe'ye götürdü Cem. Orada kahveyle ve meyve suyuyla verdi yasaklı maddeyi.
Verdim maddeyi.
Ve aşağı geldiler. Hasan'ı aldılar arabaya. Evet Hasan'ı. Hasan aldılar. Sinem'i arkaya attılar. Niye attılar? Sinem alışverişi görmesin. Ve arabada Hasan Cem'e gereken yasaklı maddeyi verdi. Hasan yalandan bakkala gider gibi yaptı.
Yalandan bakkala gidiyorsun.
Daha sonra Cem Sinem'i içeri attı ve yasaklı madde vermeye devam etti evin içinde.
Evin. Çünkü Hasan'dan aldı, evde devam etti.
Kahveyle, meyve suyuyla ve Sinem'i bu hale getirdi.
Bence benim başka bir kanaatim var o anlamda. Ben hiç evin önünden Hasan'ın arabaya bindiğini düşünmüyorum açıkçası. Hasan zaten onlarla beraberdi.
Evet, aynen, evet.
Birlikte geldiler. O arabayı, o yerleşke nasıl olur? Ya bir yerde durmuşsundur, arabaya binerken o şekilde binilmişsindir. Şimdi Hasan evin önünde geldim işte beni aldılar. Ne oluyor yani?
Çok yakın mesafe.
Hasan kapıyı açıyor. Sinem sen arkaya geç ben öne oturacağım mı diyor yani. Böyle bir şey olmaz. Bana göre onlar o evin önünde buluşma değil o.
Seyirtepe'de beraberdiler zaten.
Evet. Bence belki de eğer iddiaları doğruysa yani maddede kastederek
Doğru.
Evet.
Doğru. Üstüne basa basa söylüyor.
satış işi varsa belki de oraya o götürdü.
O yüzden konuşamıyor.
Anladınız mı? Yani o yüzden Hasan Cem'i aklıyor diyorum ben.
Hasan
Koruyor.
Aklamak zorunda.
satıcı olduğu için konuşamıyor.
Suç ortağı olduğu için.
Tabii ki. Belki evde yok ama en azından bu teminde var bence.
Satıcı olduğu için. Temin ettiği için konuşamıyor.
Şimdi Cem ne diyor? İki ifade var. Bir emniyette verilen, bir savcılıkta verilen. Birinde diyor ki iş yerime gittim. Selma hepimiz okuduk.
Evet evet.
Tamamlayın beni hatam olursa.
Doğru.
Birisinde diyor ki aldım ben Sinem'i. Sonra diyor iş yerime gittim. Şarjım mı bitmişti bir şey diyor. Oradan da diyor Seyirtepe'ye gittik, eve geçtik.
Gittik diyor. Evet.
Bir diğerinde iş yeri ne hikmetse yok. Direkt evet. Seyirtepe'ye gittik. Oradan da eve gittik diyor. Şimdi biz bu kardeşimden ne öğreniyoruz? Saat 18 civarı daha eve yeni giriliyor. 17-18 civarı. Buradan sonra bir kere Cem'in evine gidildiği net.
Kesin.
Evet. Hasan da kabul ediyor. Buradan diyor çıktık.
Tabii tabii. Saatlerini şaşırtıyor.
Ben diyor kapının önünde indim. Sinem'le Cem eve girdi. Tekrar sana soruyorum kardeşim. Buradan sonra nereye gittiler biliyor musun? Araça bindikten sonra.
bak bakkalın oradan Cem'lerin evinin sokağına doğru girdiler.
Görülüyor mu marketten Cem'lerin evi?
Aynen ters yönden marketten gözükmüyor. Ara sokağın ortasında kalıyor. Ama mahallesinin başı gözüküyor.
Peki kardeşim senin dikkatini çekmedi mi? Bir kız evladı camsız bir arabanın arkasında eşya gibi konuyor. Bir tuhaflık değil miydi yani? O resim nasıl gözünde?
Yani o tuhaflıktı da abla, şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi kız arkadaşı dediği için yani ben de karışamadım.
Ya kız arkadaşı olsa arkaya mı atar canım?
Yani bilseydim öyle bir şey olacağını.
Karışamadın da ne düşündün? Yani bu kızın bu arkada ne işi var diye düşündün mü? Ekstra bir...
Ben de yok. Yok vallahi abla, hiç düşünemedim.
Ya
Yani dedim herhalde dedim kız kendi isteğiyle bindi dedim herhalde. Ben de öyle düşündüm.
kız arkadaşı olsa önde oturur, arkada oturmaz.
Zaten
Bir insan kız arkadaşını öyle bir yere koyar mı? Bindirir mi? Mümkün mü bu yani? Bu senin kız arkadaşın. Nasıl oraya layık görüyorsun?
Yani
Değil yani. Hep yalan.
ya benim kız, yani şöyle söyleyeyim, zaten söylediğim gibi benim kız arkadaşım olsa bir kere arkadaşlarımın yanına götürmem.
En güzel cevap.
Ama bana dediklerinde kız arkadaşım dediklerinde yani bir şey diyemedim.
Yani o ne biliyor musun? Kız arkadaşım karışma yani.
Kız arkadaşı sonuçta dedim.
Benim
evet, karışma diyor.
Arabada.
eşim, benim sevgilim, benim namusum karışma.
Müdahale etmesini engelliyor.
Ne sen ne?
Müdahale etmesini engelliyorlar yani.
Ha, bu bizim meselemiz.
Aynen.
Müdahale etme. Demek istediği şey bu. Sen ne düşündün kardeşim? Sen o olayı yaşayan sensin. Bu kızı hali hal değil, ne yaptınız buna, ne içirdiniz diyen sensin. Son kez uyaran sensin ve davanın seyrini değiştiren de sen olacaksın. Sensin. Sen ne düşünüyorsun? Ne oldu orada?
Yani abla ne olduğunu bilmiyorum. Sadece gittikten bir gün sonra ben hatta inşaat işinde çalışıyordum. Akşam üzeri dönerken yolda arkadaşım bana fotoğrafını gösterdi Sinem'in. Olayın, bizim olayımız, yaşadığımız olayın bir gün sonrası akşamına bana Sinem'in fotoğrafını gösterdi. Dedi ki işte dedi bu kız dedi vefat etmiş. Ben hatta yolda çıkartamadım, öyle düşündüm düşündüm. Dedim ben bu kızı bir yerden gördüm dedim. Bir yerde gördüm dedim, eminim dedim. Sonradan arkadaşıma da dedim böyle böyle dedim. Ben bunu dedim marketin adını vermeyeyim. Marketin önünde gördüm dedim. Markette bana çarptı dedim. Kendini kasıyordu dedim. Gözleri yerinde değil dedim.
Sonra Hasan'a sormuşsundur herhalde değil mi? Ne oldu bu kıza? Dün gördüm ben sizi falan diye sormuşsundur herhalde.
Valla şöyle söyleyeyim. Bana denilen de şöyle bir şey. Bu kız kullanıyor, böyle yapıyorlar, böyle yapmış, şöyle yapmış denilince ben bir şey soramadım.
Mahallede öyle tanıtmışlar.
Sadece Hasan'a en son gördüğümde sorduğumda biz dedi hepimiz ifademizi verdik dedi.
Akrabaları.
Bir dakika.
Akrabaları
Söyle Remziyeciğim.
Sinem içiciymiş, sürekli kullanıyormuş. Yine içmiş içmiş sevgilisinin evine giderken yolda ölmüş.
Aynen.
Bu şekilde.
Allah Allah.
Siz de böyle mi duydunuz?
Bu şekilde bütün mahalleye yaymışlar.
Böyle bir algı.
Biz bunları yeni duyuyoruz.
Evet.
Hayır, beyefendi de öyle mi duymuş?
Vallahi
O da biliyor.
tanıyorum kardeşim. Adını söyleyemediğim için böyle hitap ediyorum.
Evet, öyle duydum. Aynen.
Siz de mahallede ne duydunuz sonra ya? Ne diyorlardı? Siz mutlaka Cem'le Hasan'la karşılaştınız. Bir kez daha soruyorum. Ailenin dedikleri doğru mu diye.
Ben Cem'le olaydan sonra Cem'le karşılaşmadım. Zaten ben cezaevine girmiştim başka bir suçtan dolayı. Çıktıktan sonra da zaten Hasan'la denk geldiğimde baktım ki hepsi serbest kalmış, ifade vermişler falan. Ben de sandım ki Hasan da ifade verdi. Biz ifade verdik dedi.
Peki.
Yani bu TV8'e katılınca Hasan adı geçmeyince ben de katıldım.
Sen ifade ver.
Gerçek yani gördüğüm her şeyi anlattım.
Ama
Vallahi sana helal olsun. O kadar tutanak ifade okudum. Hasan'ın adı, H'si bile yoktu. Var mıydı?
Yok.
Siz denk geldiniz mi?
şöyle bir şey. Ben şimdi burada bir şey söylemek istiyorum. Hasan'ı ne zaman gördün de bu sana ifade verdik dedi. Daha onların isimleri yok ki ortada. 20 gün sonra çıkıyor onların isimleri. 10 gün.
Cezaevine girdim çıktım diyor ya, biz yine de tam soralım.
Ha, evet.
Ne zaman Hasan'la o ikinci konuşman gerçekleşti kardeşim?
Aynen dediğim gibi.
Ne kadar zaman sonra?
Abla hatırlamıyorum, cidden hatırlamıyorum. Cezaevinden çıktıktan sonra
Ha, cezaevinden çıktı.
Cezaevine
sordum diye biliyorum.
Tamam.
girdim diyor, sonra kimseyi
Cezaevinden çıktıktan sonra.
Çünkü daha isimler belli değil yani.
göremedim. Peki bunlar mahalleden taşınıp kaçtılar mı? Siz aynı mahallenin çocuğusunuz. Ne oldu orada?
Valla benim duyduklarıma göre kaçmışlar. Benim herkes öyle söylüyordu. Kaçtılar falan diyordu.
Ne kadar süre sonra?
Valla olay olduktan bir gün sonra mı iki gün sonra mı ne öyle kaçtı.
Evet.
Herkes dedi kaçtı.
Şimdi bakın burası da çok güzel bir şey.
Gitmişler.
Apartman boşalıyor 2 gün sonra. Daha kimin başına ne getirdiğini bilen yok
İsim yok.
Belli değil. 2
Orhan Bey.
Evet, evet.
ay sonra Cem ifade veriyor.
Aynı mahallenin çocuğusunuz.
Diğer 2 ay sonra ifade veriyor. Bakın 2 ay sonra ifade veriyorlar bunlar.
Peki.
O 2 ay boyunca bunlarla ilgili bir soruşturma yok.
Yok, yok.
Sizin bir suçunuz, kabahatiniz yoktu da niye 2 günde apartmanı boşalttınız?
2 gün sonra mahalleyi terk ediyorsunuz.
Benim ifadem değil. Mahallenin çocuğunun ifadesi. 2 gün sonra gittiler abla.
Bütün mahalleli o zaman biliyor bunu. Ben buradan onu çıkarıyorum.
biliyorlar.
Evet biliyorlar.
Bütün mahalleli
Hepsi biliyorlar.
Herkes biliyor.
bunların oradan niye taşındığını biliyor. O yüzden lütfen elinizi vicdanınıza koyun ve ne gördüyseniz, ne biliyorsanız söyleyin.
Şöyle bir şey
Çünkü biliyorlar.
Söyle kardeşim.
söylemek istiyorum da. Yani bugün bizim de bacımız var, bizim de ailemiz var. Bugün onların da ailesinin başına böyle bir şey gelebilir. Böyle susmakla olmaz. Olayın gerçeği neyse ortaya çıksın.
Evet.
Cidden çıksın. Yani görgü şahitleri korkmasın, cesaretli olsunlar, ifadelerini versinler.
Korkuyor mu mahalleli peki kardeşim konuşmakta? Niye bugüne kadar bunlar konuşulmadı?
Yani duruma bakılırsa korkuyorlar.
Herkes biliyor, arasında konuşuyor ama görmedim, duymadım, bilmiyorum ifadelere gelin.
Bak ortaya. Bir de iki ay sonra Cem gidiyor ifade veriyor. Bir de bana göre çok saçma bir şey olmuş da. Ben diyor örnek de verdim kan örneği, bende bir şey çıkmadı. Kardeşim tabii çıkmaz kan örneği dedin, senin bir gün sonrasında alabilirsen alırsın.
2 ay sonra.
Gidip saç kılını verseydin ya ya da idrar verseydin ya. Öyle bakılsaydı bakalım kullanıyor mu kullanılmıyor mu?
Evet.
Niye bakılmadı?
Öyle görseydik yani.
Yani öyle neden bakılmadı ki? Sonuçta bir cinayet var ortada. Her türlü bakılması gerekiyordu yani.
E tabii ki yani bu eksik yani.
Bir kere
Kanına, saçına, idrarına hepsine bakılması gerekiyordu.
bakılmamış. 2 ay sonra bakılmış. O da dediğiniz gibi eksik.
Sadece
Etkisi kayboldu.
Hiç kaybolur zaten.
Bu aynı mahallenin çocuk, siz bir arka sokakta oturuyorsunuz ya Cem'lerin, Remziye.
Cemlerin evinin 2 ya da 3 sokak ön tarafı.
Cem'in babası falan tanıdık insanlar yani, değil mi?
Yakınız. Ay tanımıyorum ama kardeşlerim falan biliyor. Ben tanımıyorum kendisini.
Sinem'in soruyorum cenazesine geldi mi bu aileden kimse?
Hayır, hiçbiri gelmedi.
Ertesi gün
Bakın.
Kardeşim de onu söyledi zaten. Biz bunları tanıyoruz.
ne dedi?
Ben Hakan'la samimiyim.
Niye gelmiyor?
Mahalleye sürekli gelip gevrek falan fırın var karşıda. Sürekli fırına gevrek veriyorlar. Cenazeye niye gelmediler? Sonradan işte duyduktan sonra kardeşimin de jetonu düşüyor. Evet, bunlar cenazeye gelmedi. Demek ki bundan gelmediler.
İlginiz alakanız yok da.
Yok.
Normalde şeyler yani.
O gün son kez senin gördüğün Cem'e, Hasan'a kim varsa sesleniyorum. Ailelerine sesleniyorum. İlgim alakam yok. En sonunda ben görmüşüm mahallemin kızı.
Evet.
Ertesi gün duyuyorum ki vefat etti.
Ya zaten bir gün öncesinde de birliktesin ya.
Bir cenazesine gitmez misin? En son ben gördüm demez misin? Bunu yapmak yerine apartmanı komple boşaltır mısın?
Evet, evet. Diyorlar.
Soru bunlar. Soruyorum, hakkım var.
E tabii onlar da
Akla gelmiyor mu bütün bu
Dediğiniz gibi
cevaplasınlar yani
sorular hep?
söyleyebilirdi.
cevap versinler.
Evet, gelip ben dün Sinem'le beraberdim. Sinem dün benim yanımdaydı.
Evet yani bu
Niye çıkmadın?
Diyebilir.
Plakası çıkmayana kadar, yani o mesajlar, Instagram'daki mesajlar çıkmayana kadar Cem yoktu ortada.
Üstelik o Instagram mesajlarında bu kız ben içmiyorum diyor.
Evet.
Cem ona içirmeye çalışıyor. Arkadaşlarım hazırlıyorlar. Vereceğim yeri gelince ama hani her şeyin de delil ispatı var. Ya bu gerçeklerin üstü kapatılamıyor biliyor musunuz? Sadece bir zaman kazanıyorsunuz. Bu kadar.
onları
Eğer bir halt geldiyse, getirdilerse başına.
o 20 günlük süre içerisinde ne gibi delilleri kararttınız mesela?
Her türlü hazırlıklar
Her şey.
Değil mi? Şimdi bir
Apartmanı neden boşalttınız ya? 2 gün daha ifadeniz alınmamış, sorulmamış, adınız geçmiyor.
tabii
Neden boşalttınız?
ilk ifadede 14'te aldım diyor Sinem'i. Sonraki ifadesinde 16'da aldım diyor. Çünkü oradaki kameranın varlığından haberdar oldunuz ve düzen kuruyorsunuz kendinize.
Evet.
Delil o bizim bilmediğimiz o 20 günlük süre içerisinde yani aile Instagram'dan bunu öğrenene kadar neleri yok ettiler kim bilir. Ama bak siz ne kadar yok etseniz de gerçekler çıkıyor, görüyor musunuz bak?
Evet.
Görüyor musunuz? Çıkıyor gerçekler.
Peki Orhan Bey, o mavi ışıkla aranıyor falan ya, o eve bakılsa 2 sene geçti.
Luminol.
Çıkmaz mı çocuğun?
Şu anda bakılsın yine çıkar. Şu anda bakılsın yine çıkar.
Çıkar mı? Bakıldı mı Remziyeciğim?
Luminol çalışması dediğimiz
Bakılmadı, hayır.
Bakılmadı. Zaten
20 gün sonra kapıdan geri dönüldük. Neymiş, evde kimse yok.
öyle bir şey olamaz. O bir mahkeme.
olay yeri inceleme
Öyle.
açık girebilirler.
geliyor. Olay yeri inceleme.
İşte söyle.
Bu apartman 5 katlı boş, kapı kilitli, geri gidiyor.
Geri gidiyor.
İkinci bir sefer bir daha avukatımız talep ediyor. Tekrar gidilmesini. Yine gidiyorlar, yine hiçbir işlem yok. Bir araştırma yok, bir işlem yok, içeri girip inceleme yok. Tekrar gidiyorlar.
Benim torunumun
Ve avukatımız da mahkemede bildirdi. Dedi ki sayın savcım, bu olay yeri inceleme oraya kahve içmeye mi gitti? Nerede bunun raporu? Nerede bunun incelemesi?
2 yıl sonra da olsa çıkarmış ya, ben orasındayım.
Hala çıkar. Şu anda da çıkar.
Çıkar, şu anda da çıkar.
Şu anda da.